Arkadaşlar merhaba. Aras Enerji'nin Enerjinin bilançosuna bakacağız. Nakit döndürme süresi uzamış. Bu bizim pek hoşlandığımız bir şey değil tabii. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Net borç dört yüz altmış altı milyon artarak bir milyar dört yüz altmış bir milyona yükselmiş. Net yabancı para pozisyonu iki yüz yetmiş sekiz milyon ekside arkadaşlar. O da öz kaynaklarının altı kırk beşine denk geliyor. Dövizin yukarı yönlü hareketi şirketi kısmi olumsuz etkisi olur. Yani çok fazla olmaz arkadaşlar. Nakit akışlarındaki negatiflik devam ediyor. Çeyreklikte çok ciddi bir yatırım görünmüyor. Stoklar da yüzde on beş oranında artmış. Bütün bunlardan bahsettikten sonra arkadaşlar geleceğiz hasılata. Daha doğrusu faaliyetlere geleceğiz. Arkadaşlar biz her şeye ama her şeye çeyreklik bakıyoruz. Bir önceki çeyrek ve bir sonraki çeyrek arasında yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir de bir önceki, bir yıl önceye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Hem mevsimsellik var mı yok mu ona bakacağız. Hem de bir yılda kat ettiği yola bakacağız. Ayrıca arkadaşlar burada bahsettiğim FAVÖK tam olarak ya FAVÖK diye bahsedip faaliyet karı diye okuyacağım şey tam olarak ne FAVÖK ne faaliyet karı. Daha doğrusu ben faaliyet karından e, kurumlar vergisini çıkarttıktan sonra arkadaşlar üstüne amortismanı ekliyorum. Bunun adı bildiğiniz anlamda FAVÖK olmuyor ama FAVÖK'e yaklaştığı için ben FAVÖK yazıp faaliyet karı diye okuyorum. Ayrıca öz kaynak büyümesine gelince arkadaşlar öz kaynakları ben temettüler, tahsisli ve bedelli sermayelere egale ettikten sonra, onları bertaraf ettikten sonra saf haliyle gerçekten şirket çalışarak ne kadar öz kaynaklarını büyütmüş onu anlatacağım size. Yani çalışmalarım odur ee, sevgili arkadaşlar. Şeyden başlayalım, e, hasılattan başlayalım. Her şeyi öz kaynaklara oranlıyorum arkadaşlar. Neden hasılatı size söylemiyorum ya da söylemekten vazgeçtim? Şimdi hasılat artışı e, tek başına anlamlı değil arkadaşlar. Enflasyonun e, olduğu bir yerde hasılat zaten kendiliğinden artar arkadaşlar. Bu örnek veriyorum. Hep aynı örneği veriyorum. Biliyorum sıkılıyorsunuz ama ben de basit olduğu için, ezberde olduğu için aynı örneği veriyorum. Yani bir bakkal bir tane ekmek satıyordu geçen sene beş liraya. Şu anda yüzde altmış enflasyonla ekmeği sekiz liraya satıyor. Dolayısıyla hasılat ne olmuş? yüzde altmış artmış değil mi? E zaten enflasyonda da hasılat artıyor. Dolayısıyla hasılat artması bir anlam ifade etmiyor arkadaşlar. Öz kaynaklarını bir şeye ölçmemiz lazım. Ben öz kaynaklarıyla ölçüyorum. Doğru ve yanlış benim bakış açım bu. Geçen sene bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüz seksen nokta sıfır beş hasılat yaparken şu anda bu oran yüz altmış beş altmış altıya düşmüş. Bir önceki çeyrek yüz yirmi iki elli beşmiş. Dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi hasılat geçen senekinden kötü, bir öncekinden iyi.
Evet arkadaşlar. Yani geçen senekinden kötü. Bir performans düşüşü var geçen sene göre. Ama bir öncekine göre iyi arkadaşlar. Onu da size özellikle belirteyim. Gelelim <clears throat> faaliyet karına. Geçen sene bu zamanlar her yüz liralık öz kaynakları ile iki nokta elli iki faaliyet karı üretirken şu anda bu elli altı nokta doksana yükselmiş. Bir önceki çeyrek on iki elli birmiş. Burada da her iki çeyrekten oldukça önemli bir faaliyet karı yakalamış. Ancak bu hasılat kaybını telafi etmiş mi etmemiş mi geçen seneye göre özellikle onu da öz kaynak büyümesinden bakacağız arkadaşlar. Gelelim net kara. Net kar geçen sene üç elli dörtmüş. Şu anda kırk bir elli dört. Bir önceki çeyrek on bir altmış beşmiş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Şirketimiz yüz dört milyon gibi faaliyet dışı elde, elde, gelir elde etmiş sevgili arkadaşlar, ama bu da çok büyük bir rakam değil. Çünkü bir milyar üç yüz otuz altı milyon net kar etmiş. Bunu çıkarsak yine ciddi bir kar gözüküyor. Ancak ben söyleyeyim yani. Ee, yani şirketin karı yaptığı işten geliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim özellikle. Çünkü çok fazla azı yapmadığı işten gelmiş. Şimdi arkadaşlar öz kaynak büyümesine bakmadan önce şöyle bir e, yeniden değerlendirme yapmış mı diye bakıyorum. Görünürde en az şöyle bir kabataslak bakalım arkadaşlar. Yok. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki üç, iki bin yirmi iki üç, bu kaç çeyrek geçmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet on bir arkadaşlar. Benim en azından veriyi topladım on bir çeyrektir. <clears throat> Şirket yeniden değerlendirme yapmamış. Bak bu çantada, tamam mı arkadaşlar? Yeniden değerlendirme yapmamış. Onu biliyoruz. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Geçen yıl bu zamanlar yüzde on bir nokta altmış büyümüş. Şimdi ise kırk bir nokta elli dört büyümüş. Bir önceki çeyrek on bir altmış beşmiş. Bu her iki çeyrekten de iyi bir performans olmuş. Zaten kırkı bir, kırk üzeri yani kırk üzeri iki bin yirmi iki üçte yakalamış. Sonra hep altında yakalamış ama bu kez iyi bir başarı elde etmiş arkadaşlar. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Yıllık öz kaynak büyümesi iki bin yirmi ikiye dokuzda altmış yedi on dokuzmuş. Şu anda yüz seksen yedi. Bir önceki çeyrek elli sekiz otuz sekizmiş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Şirkette çeyreklik bazda çok önemli gelişmeler var. Hem bir öncekine göre hem bir yıl öncekine göre arkadaşlar. Ee, birçok kalemde iyileşmeler olmuş. Peki gelelim fiyat hareketine bakalım, fiyat hareketi ne olmuş. Şimdi bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi birde. Bu benim bazım. Bu şart değil arkadaşlar. Siz başka taraftan kendinize bir baz alıp ölçebilirsiniz. Ben burayı, bu noktayı referans almışım. Buradan itibaren ölçüyorum.
Şimdi o zaman fiyatı yirmi lira kırk kuruşmuş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde iki yüz elli giderken fiyat da iki yüz yirmi, yirmi beş gitmiş. Aşağı yukarı fiyat az biraz daha geride kalmış. Ama şu iki yetmiş dört piyasa değeri, defter değeri o zaman enerjilerin hiçbirisi iki yetmiş dört değildi. Yani bu fiyat da ucuz değildi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Halka açıklık oranı on beş. Çok cüzi bir halka açıklık oranı var. Dolayısıyla burada fiyat hareketi sert olabilir arkadaşlar. Ee, yani parası gücü olan birisi halka açıklığı az olduğu için bunu istediği gibi at koşturabilir. Haberiniz olsun. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri iki yetmiş dörtmüş. Şu anda yaklaşık yüzde elli diyelim arkadaşlar. Yani fazla yani üç seksen beş. Yani yüzde elli fazla diyeyim de hesaplayın şey yapanlar. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi eksi sıfır nokta otuz arkadaşlar. Ee, zaten yüzde altı nokta kırk beş oranında bir yabancı para pozisyonu vardı. Çok büyük bir oran değil. Dolar da bir yere gitmedi. Gitse de bu etki çok fazla olmaz. Olsa olsa maksimum yüzde bir veya sıfır yetmiş beş gibi bir şey olacağını düşünüyorum. Dolar aniden bir atak yapmazsa, yapsa da çok fazla etkisi olmaz. Onu da söyleyeyim. Şimdi bütün bunlardan bahsettikten gelelim çarpanlara arkadaşlar. F K'sı yedi yirmi beşmiş, piyasa değeri, defter değeri üç seksen beş. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de yedi yirmi beş olmuş. Ee, arkadaşlar fiyatı yetmiş üç altmış beşmiş. Zaten hisse de zirvesindeymiş arkadaşlar. Ee, şu anda rekor düzeyde zirvesinde. Haberiniz olsun. Burada tehlike e, olabilir. Bir şeyi zirvesinden almak sıkıntı yaratabilir. Şimdi gelelim <clears throat> diğer verilere arkadaşlar. Şimdi defter değerimiz on yedi yirmi iki. Biz işte bu birim başına düşen öz kaynak miktarı. Biz bunu ortağız arkadaşlar. Her bir hissenin öz kaynak miktarı on yedi lira yirmi iki kuruşa tekabül ediyor ve biz buna defter değeri diyoruz. Bunu biz yüzde yüz sekiz yıllık büyümeyle çoğaltırsak bir yıl sonra kazancımız ne olacakmış arkadaşlar? on yedi lira otuz sekiz kuruş olacakmış. Peki biz ne veriyoruz? yetmiş üç altmış beş veriyoruz. Yani biz bu şirkete yetmiş üç altmış beş de versek, yedi milyon da versek, ne kadar verirsek verelim, kazanacağımız para şudur arkadaşlar. Şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı kazanacağımız para. Fiyattan dolayı değil. Ne veriyorduk? yetmiş üç altmış beşi şirkete verdik. Kazancımız on yedi otuz yedi. yetmiş üç altmış beşi faize koysak kazancımız otuz iki lira kırk bir kuruş. Yine yetmiş üç altmış beşi herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz kazancımız kırk lira on üç kuruş olacak. Dolayısıyla şu anki performansıyla alternatif getiri şirketin getirisinin tam iki nokta otuz bir katı. Bu ne demek oluyor? Sen şirketten her kazanacağın bir liralık karşılık enflasyondan ve faizden onun iki nokta otuz bir katını kazanacaksın. O zaman ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Tek başına bilançoyu ele aldığımızda yüzde yüz sekiz büyüme olmamış diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz değil mi? Neredeyse iki katı enflasyonu. O zaman alkışlıyoruz. Bu bilanço kötü değil. Sorun zaten bilançoda değil. Sorun defter değeri büyüme ve fiyat ilişkisinin birbirini desteklememesi. Şimdi arkadaşlar ya bu öz kaynak büyüyecek, ne kadar büyüyecek? yüzde iki yüz otuz üç oranında büyürse arkadaşlar bu öz kaynaklar, o zaman bunun getirisi ne olacak arkadaşlar? kırk lira on üç kuruş olacak ve enflasyona denk olacak. Birinci koşul bu. Öz kaynaklar yüzde iki yüz üç oranında büyüyecekmiş. Yok bu bu kadar büyümez diyorsan o zaman fiyat düşecek. Fiyat düşecek ve o parayı enflasyona ve faize yatırdığımızda arkadaşlar şirketin getirisi kadar getiri elde edeceğiz. Yani on yedi otuz yedi. O da neymiş? otuz bir lira seksen sekiz kuruş. Ya öz kaynak büyüyecek ya fiyat buraya gelecek ki şirketin kazancıyla enflasyon kazancı birbirine denk gelsin. Aynı olsun. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın kopyala, kesim kopyalayayım arkadaşlar. Bakın gideyim fiyata yapıştırayım. Evet, fiyat ne olursa yapıştır diyelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi on yedi otuz yedi, on yedi otuz yedi oldu değil mi? O zaman ne oldu? Denge oldu. İster git onu al, ister bunu al dersin. Dengede oldu bak. O zaman eşit oldu. Bak bire bir oldu. Evet arkadaşlar anlatmak istediğim o. Veyahut da öz kaynak büyürse dedik. Şu iki yüz otuz üçü kopyalayıp büyümeye yapıştıralım. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Şirket de kırk lira on üç kuruş kazandı. Faiz enflasyonda. İki çıktı da dengeye geldi. Ama şu anda dengede mi? Değil değil mi arkadaşlar? Şu anda dengede değil. Dolayısıyla bu nedenle sen bu şirkete yatırım yaparsan bir yatırımcı olarak zarar edersin arkadaşlar. Nasıl zarar edersin biliyor musun? Aslında on yedi lira otuz kuruş kazanırsın ama faizin ve enflasyonun getirisinin altında kalırsın. Paran reel anlamda erir arkadaşlar. Dolayısıyla ya dediğim gibi sen yatırım yaptı, şu yaptı, bu yaptı deyip iki yüz otuz üç büyümeyi beklersin. Böyle bir hedefin vardır. Tamam, şirket ileride bu kadar büyüyecek dersin. O zaman gayet normal bu fiyatlardan da gelip alırsın. Çünkü bu kadar büyümeyi bekliyorsun. O zaman işte faizle enflasyonu da yenmiş olursun. Veyahut da fiyat öyle bir noktaya gelir ki dediğim gibi beklersin, fiyat bu noktaya gelirse arkadaşlar o zaman gider alırsın. O zaman da ne olur? Enflasyon ve faizle eşit para kazanırsın. İşte arkadaşlar peki şimdiye kadar ne anlattık? Fiyat buradan gitmez diyor muyuz? Asla demiyoruz değil mi? Bak, fiyatla ilgilenmiyoruz. Bizim derdimiz fiyat değil arkadaşlar. Fiyat buradan yetmiş üç altmış beşten yedi bine mi gider? yedi liraya mı düşer? Biz onu bilmiyoruz. Biz de kendimiz alıp satarız. Öyle bir iddiam da yok.
Yani ben efendim gider bunu en düşükten alırım, en yüksekten satarım, size de bunu tavsiye ediyorum diyecek adam değilim. O adam ben değilim. Ben size şunu söylüyorum arkadaşlar. Bakın fiyatın nereye gideceğini bilemem. Nasıl ki fiyatın nereye gideceğini bilemiyorsam ama değeri ben bilirim arkadaşlar. O değeri de işte bak o değeri de şirketin büyümesini, enflasyon, faizin getirisini hesaplayıp bir değer bulurum. İşte o değer nedir biliyor musunuz? Aha budur, otuz bir seksen sekiz. Neden? otuz bir seksen sekiz bu, bunun değeri. Bakın defter değeri on yedi lira ama otuz bir seksen sekiz. Neden? Çünkü getiriler eşit olduğu zaman işte o nokta onun değeridir benim gözümde arkadaşlar. Bak benim gözümde diyorum. Yanlış veya doğru. Benim gözümde onun değeri budur. Neden? Çünkü enflasyonla faizle eşit olacak getirisi. O zaman eşit oluyor. Derim ki ha bu eşit oldu. İskonto da isterim. Bak onu da söyleyeyim. Değer bu oldu yetmez. Oradan da yüzde beş, on, yirmi neyse artık sana neyse iskonto ister. Peki bu şartları İstanbul, Borsa İstanbul'da sağlayan var mı? Evet var arkadaşlar. Bir sürü şirket var. Yani biz arkadaşlar TÜKAK'da demiyoruz. Ama bazılarından emin olmadığım için videosunu çekmiyorum. Israrla bazı videolar çekmemi istiyorsunuz. Ben de ısrarla o videoları çekmeyeceğim arkadaşlar. Size onu söyleyeyim. Neden? Şimdi otomotiv sektörünün videosunu nasıl çekeyim ben arkadaşlar? Birkaç tanesini çektim. Bazısını çekmiyorum. Neden çekmiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ülkede e, otomotiv fiyatları, satışlar geriledi mi? Geriledi değil mi? Biliyoruz. Konut satışları geriledi mi? Geriledi. Gerilemeye devam edecek mi? Edecek. Neden? Çünkü alım gücü yok arkadaşlar. Artık deniz kurudu. Alım gücü olmadığı için hem otomotiv sektörü hem e, konut sektöründe gerileme olacak. Dolayısıyla biz bunun bilançosunu nasıl çekip size faiz yenmiş, enflasyonu yenmiş diyelim ki? Nasıl diyebiliriz? Geleceklerinden umutlu değiliz. Dolayısıyla sizi yanıltmak istemiyoruz arkadaşlar. Yanıltmak istemediğimiz için bazı bilançoları çekmiyoruz özellikle. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da size lehinize olur. Tek kelimeyle bu olmamış diyorum. Sebebi de alternatif getiri gelmediği için. Bir sonraki bilançoyu görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın.